Bu arada bir başka gündemimiz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde seçimler olacak. 19 Ekim'de sandığa gidecekler. Sayılı günler kaldı. 8 adaylı Cumhurbaşkanlığı yarışından bahsediyoruz. Kimler önde? Yeniden aday olacak mı Ersin Tatar? Dönelim isterseniz. Muhabirimiz bizi bekliyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti muhabirimiz Rıza Açıkgöz. Çok az kaldı. Kaç gün? 9 gün kaldı değil mi seçime Rıza? Nedir oradaki atmosfer? Kimler önde? Anketler ne söylüyor?
Evet Merve Türkay, öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde seçim heyecanı artık kızışmaya başladı. Sizin de ifade ettiğiniz gibi artık 9 gün kaldı ve 218.313 kişi sandık başına geçecek. Acaba istikrar mı yoksa yeni bir kişi mi, yeni bir parti lideri mi Cumhurbaşkanı olacak? Bunun sorusuna bakacağız elbette. Gazeteci dostum Cüneyt Bey yanımızda. Cüneyt Bey'le seçim heyecanını konuşacağız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde. Anketler neler diyor? Cüneyt Beyciğim, öncelikle teşekkür ederim. Kırmadınız, geldiniz.
Ben teşekkür ederim. Stüdyodakilere de selamlar buradan. Merve Hanım'a da selamlar. Şimdi biliyorsun sevgili Rıza, anketleri açıklama şansımız pek yok şu anda. Çünkü Yüksek Seçim Kurulu'nun aldığı karar nedeniyle artık anketlerin açıklanmayacağı bir tarihe girdik. Ama son yapılan anketlerde tarafların neredeyse başa baş bir yarışa tanık olduğumuzu söyleyebilirim. Anketlerde iki aday, yani Sayın Ersin Tatar ve Sayın Tufan Erhürman arasında başa baş bir yarışın olduğunu son anketler bize gösteriyordu. Ama şu anda dediğim gibi ülkemizin yasaları gereği anket sonuçları, elimizde olan bir takım anket sonuçlarını da çok fazla açıklayamıyoruz açıkçası.
Evet, aslında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Cumhurbaşkanı'nın birçok yetkisi var. Çok fazla çalışıyor Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Cumhurbaşkanı. Ama tabii ki en fazla Kıbrıs sorunu üzerine konuşuluyor. Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde hangi programa katılırlarsa hep Kıbrıs sorunu üzerine konuşuyorlar. Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin liderinin Tufan Erhürman'ın ajandasında federasyon çözümü var. Ve şu andaki Cumhurbaşkanı ve bağımsız Cumhurbaşkanı adayı Ersin Tatar da iki devletli çözümden yana. Bunlarla ilgili neler aktarabiliriz izleyicilerimize?
Evet, sevgili Rıza, aslında kim seçilirse seçilsin, seçim sonrasında ben bir şey değişeceğini pek fazla düşünmüyorum. Çünkü Kıbrıs sorunu Türkiye'nin politikasının dışında, Türkiye'nin tavrının dışında yürütülecek bir mesele değil. Aslında bütün adaylar da bunu kabul ediyor.
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı Ersin Tatar yaklaşık 4,5 yıldır iki egemen devlet üzerine yeni bir milli siyaset oluşturdu. Ve bu siyaset Türkiye tarafından da destek görüyor. Sayın Eryurman'ın da desteklediği siyaset federasyon temelli görüşmelerin, Crans-Montana'da kesilen federasyon temelli görüşmelerin yeniden başlaması yönünde. Tabii burada bu görüşmeler başlar mı, başlamaz mı? Ben Sayın Eryurman da seçilse federasyon temelli görüşmelerin başlayacağını düşünmüyorum. Çünkü Sayın Eryurman'ın da aslında Kıbrıs sorununun çözülmesi, müzakere masasının kurulması için bir takım şartlar öne sürdüğünü görüyoruz. Nedir o şartlar? Kıbrıs Türk halkıyla Rum halkının iki siyasal eşitliğe sahip bir yapı içerisinde yer almasını istiyor. Bir müzakere olacaksa bir takvim konulmasını istiyor ve bu müzakerenin sonunda eğer bir sonuç elde edilemezse Kıbrıs Türk halkına ne olacağının peşinen ilan edilmesini istiyor. Şimdi Sayın Eryurman'ın ortaya koyduğu şartların da kesinlikle Rum tarafında kabul edilmeyeceği muhakkak. Çünkü Rum tarafında özellikle milliyetçi faşist bir söylem yükseliyor. En iyi Türk ölü Türktür diyen faşist elam sürekli yükseliyor. Dolayısıyla böyle bir atmosferde Rum tarafının Sayın Eryurman'ın da şartlarını kabul etmesi pek mümkün görünmüyor. Yani kim seçilirse seçilsin aslında bu siyasetten, Türkiye'nin ortaya koyduğu, desteklediği siyasetten geri dönüş olmayacağını görüyoruz.
Evet, aslında son olarak da şunu ifade edebiliriz. Tabii ki Crans Montana'daki son konuşmalarda o zamanki Rum lider Nikos Anastasiadis bazı şartlar sunmuştu ve Mustafa Akıncı bizim dönemin son federasyon görüşmesini, bizim neslin son federasyon görüşmesini yaptık demişti. Bu bağlamda da federasyon görüşmesinin aslında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde en azından Kıbrıs Türkler açısından ne kadar zor olabileceğinin göstergesiydi ve yeni dönemde Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'la iki devleti çözümü ön plana çıkarmıştı. Bu notları da hatırlayalım. Çok teşekkür ederim yayınımıza katıldınız.
Ben teşekkür ederim.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden sözü tekrardan merkeze bırakalım.